Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kuvvet serisinin yakınsaklık yarıçapı, yakınsaklık aralığı ve yakınsaklık merkezini öğreneceğiz. Öncelikle kuvvet serisi nedir? Ona bakalım. Bir seri veriliyor şu şekilde. İçerisinde x bulunduran serilere kuvvet serisi diyeceğiz. Ve bu alanda biz bu kuvvet serisinin yakınsaklığını inceleyeceğiz. Ama burada bakın bir x'imiz var. Bu x hakkında bilgimiz yok. Dolayısıyla burada verilen seri x'in aralığına göre yakınsak ya da ıraksak oluyor. Yani bize burada verilen kuvvet serisinin x'in hangi değerleri için yakınsak olduğunu araştıracağız. Şimdi genel sorumuza bakalım. Bize şu şekilde bir kuvvet serisi verilecek ve bu seri için yakınsaklık aralığı, yakınsaklık yarıçapı ve yakınsaklık merkezi sorulacak. Birinci adımda verilen seri için oran testi uygulanır. Neydi oran testi? Bakın limit n sonsuza gidiyor. An artı 1 bölü an ve mutlak değer içerisinde şu limiti alıyoruz. Bu limitte arkadaşlar dışarıya şöyle bir şey çıkacak. X şöyle mutlak değer içerisinde çıkacak ve yanında da bir değer işte bölü 7 olabilir, başka bir şey olabilir ya da çarpı olabilir. Biz bunun küçüktür 1 olduğunu inceleyeceğiz. Zaten oran testi diyor ki bu limit 1'den küçükse yakınsaktır diyor. O halde buradaki cevabın biz 1'den küçük olmasını istiyoruz. Çünkü verilen serinin yakınsaklık aralığını inceliyoruz x'in durumlarına göre. Buradan da arkadaşlar x'in bir a virgül b aralığını elde edeceğiz. Daha sonra diyeceğiz ki acaba bu x a virgül b aralığına evet yakınsaktır. Ama acaba bu aralık A ve B'de kapalı olacak mı? Yani A ve B dahil mi? Bunu merak ettiğimizden diyeceğiz ki acaba bakın x eşittir A ve x eşittir B noktalarında seri yakınsak mı diye incelenir. Buradaki x eşittir A noktasını gideceğiz. Burada yerine yazacağız ve oluşan seri içinde tekrardan acaba yakınsak mı diye inceleyeceğiz. Eğer yakınsak ise bakın burada söyledik. Eğer x eşittir A ve x eşittir B noktasında yakınsak ise yani iki noktada da verilen seri yakınsak ise yakınsaklık aralığımız A virgül B kapalı aralığı olacak. Eğer x eşittir A ve x eşittir B noktasında yakınsak değilse yani x gördüğüm yere A yazdım. Seri yakınsak çıkmadı. Buradaki seri biz yakınsak çıkmadı. B yazdım. Orada da yakınsak çıkmadı. Demek ki A virgül B arkadaşlar dahil olmayacak.
Benzer şekilde eğer x eşittir A noktasında yakınsak iken x eşittir B noktası yakınsak değil ise o halde A kapalı B açık olacak. Yine benzer şekilde x eşittir B noktası yakınsak ama x eşittir A noktası yakınsak değil ise bu sefer de A açık aralık B kapalı aralık olacak. Yani sonuç olarak verilen serinin yakınsaklık aralığını ikinci adımda elde etmiş olacağız. Üçüncü adımda ise yakınsaklık yarıçapı ve yakınsaklık merkezi bulunacak. Bunun da formülü şöyle arkadaşlar. Bakın yakınsaklık yarıçapı bize verilen aralık arkadaşlar hepsi olabilir. Bakın kapalı açık fark etmez. A virgül B aralığı için, A kapalı B açık aralığı için ya da A açık B kapalı aralığı için ya da ikisi de kapalı olabilir. Bu her durum için arkadaşlar bu formüller geçerli olacak. Yakınsaklık yarıçapı arkadaşlar B eksi A bölü 2 ile buluyoruz. Yakınsaklık merkezini arkadaşlar A artı B bölü 2 olarak buluyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örnek soru çözüp dersimizi sonlandıralım. Sorumuzda bakın bir kuvvet serisi verilmiş. Nereden anladık? İçerisinde x var arkadaşlar. X üzeri n var. Serisinin yakınsaklık yarıçapını, yakınsaklık aralığını ve yakınsaklık merkezini bulunuz. Birinci adım oran testi uygulanır. Oran testi neydi? Limit n giderken sonsuza mutlak değer içerisinde a n artı 1 bölü a n eşittir. Limit n giderken sonsuza mutlak değer içerisinde. Evet bakın a n artı 1 için n gördüğümüz yere n artı 1 yazıyoruz. Şurada n gördüğümüz yere n artı 1 yazarsak x üzeri n artı 1. Bunu da şöyle yazalım. X üzeri n çarpı x olsun. Bölü yine aşağıda da n gördüğümüz yere n artı 1 yazacağız. 3 üzeri n artı 1. Bunu da şöyle yazalım. 3 üzeri n çarpı 3 olsun. Yine n gördüğümüz yere n artı 1 yazıyoruz. Çarpı n artı 1 olacak. Çarpı arkadaşlar bölü a n. A yerimiz nedir? X üzeri n bölü 3 üzeri n çarpı n. Bu bölü olarak gelecek. Daha sonra bölmeden takla atacak arkadaşlar. Direkt takla atarak yana çarpı olarak yazalım. 3 üzeri n çarpı n bölü x üzeri n. Yine mutlak değer içerisinde olacak. Şurayı silelim. Burada sadeleştirmeleri gerçekleştirelim. Bakın x üzeri n ile şuradaki ile şuradaki gidecek. 3 üzeri n'ler de gidecek. Son olarak limit N giderken sonsuza mutlak değer içerisinde yukarıda x çarpı n kaldı. Aşağıda şurası var. 3'ü de içeri dağıtırsak eğer 3n artı 3 olacak. Buradan da bakın x hakkında bilgimiz yok. Ama n hakkında biliyoruz ki n'miz nedir bakın. Birden sonsuza gidiyor. Yani pozitif bir değer. N'ler olduğu gibi çıkabilir ama x hakkında bilgimiz yok. O halde burada x'i mutlak değer içerisinde çıkartalım. Çarpı limit n giderken sonsuza n'ler pozitif olduğu için mutlak değer içerisinde olduğu gibi çıkacak. Yani n bölü 3n artı 3 olacak. Burada limiti de alırsak eğer bakın katsayılar oranı olacak değil mi? Sonsuza gidiyor. 1 bölü 3. Bir de mutlak x'imiz vardı. Yani cevabımız şu şekilde mutlak x bölü 3 olacak. Daha sonra ne demiştik arkadaşlar? Bu birden küçük değerler için değil mi? Şurası için yani bu limitin, şu limitin birden küçük değerleri için ya da birden küçük olursa burada verilen seri yakınsak demiştik. Burada bilmediğimiz x olduğu için yani biz şuradan şunu söylüyoruz. Bunu sağlayacak x'ler için buradaki seri yakınsaktır diyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Cevabımız mutlak x bölü 3. Diyoruz ki burada mutlak x bölü 3 küçüktür 1 için seri yakınsaktır. Yakınsaktır. O zaman şimdi şöyle yapalım. Buradaki 3'ü karşıya atalım. O halde mutlak x küçüktür 3 olacak. Buradan da mutlak değerden çıkartsak eğer ne olur? Eksi 3'ten eksi 3 küçüktür x küçüktür 3 olacak. Bakın buradan a virgül b aralığını yani eksi 3 ve 3 açık aralığını elde etmiş oluyoruz. Daha sonra ikinci adıma geçelim. İkinci adım. Şöyle bir şey yazabiliriz. Eksi 3,3 aralığı için seri yakınsaktır. Bunu biliyoruz. Bu kesin arkadaşlar. Seri yakınsaktır. İkinci adımda merak ettiğimiz nokta şu ki acaba x eşittir eksi 3 için verilen seri yakınsak mı? Buna bakalım. Diyelim ki şöyle aralığı ne? İkinci adımda aralığın uç noktaları incelenir.
Yani x eşittir eksi 3 için bakalım. X eşittir eksi 3 olsun. Şimdi bu eksi 3 değerini gideceğiz. Şurada yerine yazacağız. Burada x gördüğümüz yere eksi 3 yazarsak eğer şu oluşur. X gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. Yani eksi 3 üzeri n bölü 3 üzeri n çarpı n. Burada n'ler birden sonsuz olacak. Şimdi bu serinin yakınsak olup olmadığına bakıyoruz. Bunu düzenlersek eğer şöyle yapabiliriz. Bakın burada eksi 3 üzeri n'i biz şöyle yazabilir miyiz? Eksi 1 üzeri n çarpı 3 üzeri n. N'ler yani üstler eşit. O halde tabanlar çarpılır. Buradan da şurayı elde ederiz değil mi? Bir problem yok, yazabiliriz yani. Bölü 3 üzeri n çarpı n. Burada da şunlar sadeleşir. Yine n'ler birden sonsuza. Son olarak buradan şu seri elde edilir. Eksi 1 üzeri n bölü n. Yine n'ler birden sonsuza. Evet, bakın içerisinde eksi 1 üzeri n'li bir ifade var. Demek ki bu alterne seri değil mi? O halde şöyle yapalım. Alterne seri testini uygulayalım. Alterne seri testi. Burada da a'nı buluyorduk değil mi? A'n ne olacak? Şu eksi 1 üzeri n'i attığımızda geri kalanlar bizim a'n'imiz olacak. Yani 1 bölü n'dir. Şimdi birinci şartımız neydi? Onu yazalım. Her n için, bakın n'ler burada şu aralıkta arkadaşlar. Her n için an büyüktür 0. Yani pozitif olmalı. Bunu araştırıyoruz. Bunun da cevabı arkadaşlar n'ler büyüktür 0'dır değil mi? Bakın birden sonsuza gidiyor. O halde bu n'leri ters taklattırırsak yani 1 bölü n de yine pozitif bir sayı olacağından sıfırdan büyük olacaktır. Yine ise diyelim. Burada bakın an gördüğümüz yere, pardon 1 bölü n gördüğümüz yere an yazarsak an'ler sıfırdan büyük olacaktır. İkinci şartımız neydi? O da yine her n için an büyüktür an artı 1 olacak. Yani azalan olacak arkadaşlar. Bunu araştırıyoruz.
Bunun için de şunu söyleyebiliriz. Bakın 1 sıfırdan büyüktür. Biz bunu biliyoruz. Her tarafa n eklersek eğer n artı 1 de yine n'den büyük olur. Burada sayılara takla attırırsak yani 1 bölü n artı 1, tabi bu yön değiştirecek. Küçüktür 1 bölü n olacak. Evet. Burada n'yi gördüğümüz yere n artı 1 yazarsak şunu elde ederiz. Yani buradan an artı 1 elde edilir. 1 bölü n de zaten an'in ta kendisiydi. O halde küçüktür an diyeceğiz. Bakın burayı sağlatmış oluyoruz. Bakın an büyüktür. Burada da an yine büyüktür dedik. Üçüncü adımımızda ise limit hesaplıyoruz. Limit n'ye giderken sonsuza an 0 mı? Buna bakıyoruz. Burada da yine limit n'ye giderken sonsuza an'imiz nedir? 1 bölü n''di. 1 bölü n cevabımız 0 oluyor. Bakın 3 şartta sağlattığımızdan bizim serimiz yakınsak olacak. O halde x eşittir eksi 3 için seri yakınsaktır. Seri yakınsaktır. Yani aralığımızda arkadaşlar eksi 3 kapalı 3 açık olacak. Tabi daha 3 incelemedik ama hani şu anda bunu söyleyebiliriz. Şimdi 3'e bakacağız. Acaba x eşittir 3 için değil mi? Şöyle yazalım. X eşittir 3 olsun. Burada serimiz ne olacak? Şöyle yazalım şuraya. 3 üzeri n değil mi? Bakın serimize bakacak olursak x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz şurada. 3 üzeri n bölü 3 üzeri n çarpı n. 3 üzeri n çarpı n. Burada yine n'miz birden sonsuza gidecek. Buradan bakın 3 üzeri n'ler sadeleşecek. Sonunda son olarak serimiz 1 bölü n olacak. N eşittir 1'den sonsuza. Buradan da geometrik seri testini uygularsak eğer, pardon P seri testini uyguluyor değil mi? Burada geometrik seri P seri testi çalışır. Burada n'nin üssü 1'dir. Yani bu da P'miz oluyor değil mi? P eşittir 1. O da küçük eşittir 1 olduğu için şöyle söyleyelim. Küçük eşittir küçük eşittir 1 olup P seri testinden verilen seriyi ıraksaktır arkadaşlar.
Bakın burada x gördüğümüz yere 3 yazdık. Verilen seri ıraksak çıktı. O halde 3'ü arkadaşlar kapalı almıyoruz. Şöyle yapalım. O halde verilen ya da şöyle yazalım. Burada x eşittir 3 için seri, gerçi burada yazdık zaten. O zaman gerek yok. Şöyle büyük bir o halde diyelim. O halde kuvvet serisinin yakınsaklık yarıçapı, pardon, yakınsaklık aralığı. Yakınsaklık aralığı nedir? Eksi 3 kapalı olacak. 3 açık olacak değil mi? Bakın 3 için sağlamadı. Ama eksi 3 için burada sağlamıştı. Yakınsak olmuştu. Bu şekilde. Şurada da, şu alanda da arkadaşlar yakınsaklık yarıçapını ve yakınsaklık merkezini bulalım. Şurada. Yakınsaklık merkezine bakalım. Merkezi. Nasıl buluyorduk arkadaşlar? Aralığımız eksi 3,3. 3 açık, eksi 3 kapalı. Yakınsaklık merkezinde bu ikisini topluyoruz arkadaşlar. Eksi 3 artı 3 bölü 2'den cevabımız 0. Şöyle yapalım. Yakınsaklık merkezi bu şekilde. Yakınsaklık aralığı. Yakınsaklık aralığı. Orada da arkadaşlar sağ köşeden solu çıkartıyoruz. Yani 3 eksi eksi 3 2'ye bölüyoruz. Buradan da 6 bölü 2'den cevabımız 3 olacaktır. Yakınsaklık aralığı değil ya, kafam karıştı. Sabah saat 6:50 arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yakınsaklık yarıçap olacak. Yarıçap. Bu da tabii arkadaşlar 3. adım. 3. adım diyoruz. Ve bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.